Selamlar gençler, bugün sizlerle önemli bir konudan konuşacağım. Konuşurken de aynı zamanda arkada Overwatch yapacağız falan. Boş kalsın istemedim video. İkisinden birine odaklanabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Bu videoyu çektim aslında. Güzel de konuştum. Bayağı güzel de konuştum. Her şeyi böyle istediğim gibi söyledim. Sonra bir baktım adam bir AWP sıkıyor. Benim dediklerim böyle falan hiçbir şey duyulmuyor. Böyle sandalyeyi aldım böyle resmen. Şu sandalyeyi aldım böyle resmen çarptım cama. İyi ki kırılmadı. Sinir oldum. Benim bu çektiğim ne ya? Benim bu sesten <laughs> çektiğim de bu sorun ne artık? Bıktım yemin ederim. Ama şu an halletmiş olmam lazım. Ayarları yapıyorum. Her video yeni başladığımda baştan yapmam gerekiyor falan. Neyse. Öyle işte yani bilin. Şimdi bugün sizlerle kanalın geleceğinden, YouTube'a olan olaylardan falan konuşacağız. Aslında bunun için ayrı bir video ayıracaktım ama sonra vazgeçtim. Bu arada önceki videoda adam wallhack'ti. Bayağı da komik bir videoydu. Umarım bu da öyle olur. Bakalım şimdi. Gençler YouTube son zamanda değişti. Son 3 ayda falan. Bu adam wallhack değil, öndekini bile görmüyor. Evet. <laughs> Değişti biliyorsunuz. Elbet bir yerden görmüşsünüzdür. Hani bir YouTuber'lar falan çekmişti videosunu. YouTube'a şöyle oluyor, YouTube'a neler oluyor, YouTube ölüyor aa falan. O neydi lan? Ne oluyor oğlum? Dur bakayım. Bir dakika, SMS attı. Isınmada anlarsak işimiz kolaylaşır. Neyse. Elbet görmüşsünüzdür. Ben o videoyu çekecektim aslında YouTube'a ne oluyor gibisinden. Çünkü ben bunu yaklaşık 2 hafta 3 hafta önce falan keşfettim. Keşfettim derken farkına vardım. Ve hani benim bu konuda bayağı bir bilgim var ciddi anlamda. Ama hani böyle ben kesin konuşmayı seven bir insanım. Boş bilgi vermek istemiyorum. Çünkü ileride dediklerimin gerçek halini öğrendiğim zaman eğer çelişen bir şey varsa geri dönüp videoma baktığım zaman diyorum ki Allah kahretsin, hani ne kadar kendimden emin gibi konuşuyorum falan filan. Ben emin olmadan konuşmak istemedim size yanlış bilgi vereceğim diye. Bakalım adam iyi deagle attı başta. Eğimi çok hafif kaydı galiba. Aynen, eğimi orada çok hafif kaydı gibi bir şey oldu. İşte öyle, ben yanlış bilgi vermek istemiyorum size. O yüzden öyle bir video çekmedim. Ama buradan bahsedeceğim hafif, yani bildiğim kadarıyla. YouTube son zamanlarda değişti. Artık böyle insanların videoları subscribe olan kişilere bildirim olarak gitmiyor resmen. Öyle ilginç bir şey. Bu adam da var ya. Var bu adam büyük ihtimalle. <clears throat> Kayıyor çünkü. İşte gitmiyor öyle bir şey ve hani bu kötü bir şey. Çünkü hayatını YouTube'dan geçiren insanlar var. Ucu ucuna geçinen, kirasını falan ödeyen. Ve YouTube böyle değiştiği zaman, algoritması değiştiği zaman bu şekilde adam resmen Deagle'la aktı yani. Değiştiği zaman bu şekilde hani nasıl anlatsam <laughs> o kişiler bayağı sıkıntı yaşıyor. Kaç kill var bu arada şu an? 4 kill falan var herhalde. İkinci round'dan 6 kill var. O kişiler bayağı sıkıntı yaşayabilir. Yani ben tabii hayatımı YouTube'dan geçinecek kadar, sadece YouTube gelirinden geçinecek kadar kazanmıyorum. Ama kazansaydım benim için de sıkıntı olurdu. Çünkü görmüşsünüzdür çoğu kanalın izlenmesi düştü. İzlenmesi düşmeyen kanallarda son zamanlarda hani emeği, performans falan arttıran kanallar. Ama eğer böyle bir sistem olmasaydı onların izlenmeleri daha yüksek olabilirdi.
Yani ilginç. Yani bildirimler falan gitmiyor. Bu insanları çok kötü etkiliyor. Böyle sıkıntılar var YouTube'da. Ve YouTube'un odağı daha çok artık viral videolar. Trend kısmından görmüşsünüzdür YouTube'un. Saçma sapan videolar ön planda. Yok adam işte şey yapmış. Kadının teki demeyeyim de hani şey yapmışlar. Oyuncakları falan oynatmışlar. Kalyu işte parayı çalıyormuş, kaçıyormuş. Recep İvedik onu kurtarıyormuş falan. Ya bu ne alaka? Hiç bilmiyorum. Niye trendde? Niye bir günde 1 milyon izlendi falan. Yani saçma. Yani nasıl desem, ben mesela aylardır, ne ayları, yıl oldu. Kaç, 400 videom falan var. Bayağıdır video çekiyorum. Hani videoları emek vermeye çalışıyorum. Ama videolarım CSGO temalı. O yüzden hani CSGO oynayan kişi kadar büyüyorum Türkiye'de. Yani abone olan var, olmayan var ama ben hani maksimum limitime ulaştım veya ulaşmak üzereyim gibi bir şey. Çünkü yani bir server'a girdiğim zaman tanımayan olmuyor. Yani bu tabii ki de hani <laughs> lanet olsun dostum, herkes beni tanıyor falan değil. <laughs> Ne yaptım lan ben? Tanıyor değil ama demek istediğim şey CSGO oynayan 3 kişiden biri tanıyordur artık yani. Çünkü kitle bu. Hani CSGO kanalı olunca maksimum bu kadar oluyor. Sonuçta ben Ecem'le video çeksem bile CSGO çekiyorum. Oyun oynaması, kasa açması falan çekiyorum. Ve hani benim maksimum limiti bu. Onun dışında kesinlikle yanlış bir şey. Yani laf atmak falan değil amacım. Örnek verme amaçlı söylüyorum. Yanlış anlamayın. Mesela bir kanal var. İsmini tam bilmiyorum. O yüzden ismini söylemeyeceğim. Ya Kürşat mı? Kürşat TV mi? Tam bilmiyorum. Mesela çocuk şey çekti. Hani sosisin nasıl yapıldığını inanamayacaksınız gibi video çekti. Videoya ben bakmıştım. 3 günde 2 milyondan fazla falan izlendi. 3 günde 2 milyon inanılmaz bir rakam. Ve çocuğun kanalı şu an sanırım 350 bin, 400 bin falan, 400 bin olmuştur herhalde. Yuh anasını, bu adam ne kadar iyi oynuyor ya. <laughs> Ya olmuştur yani, düşünsenize bir yanda o kadar emek veren bir insan bir yanda hani tabii ki de emek veriyordur işine ama anlıyorsunuzdur demek istediğimi. Yani bir videoyla birden patlayan insan. Hani şans da var tabii işin içinde. Hani fırsat da var yani, zekice bir şey yaptığı, zekice bir şey. Bakmış hani demek ki yani yabancılardan gördüyse izlenmiştir, ben de yapayım izleyeyim. Vallahi tebrik ediyorum kendisi. Hani demek istediğim nokta şu. Hani patlamam lazım, anlatabiliyor muyum? Böyle artık patlamam lazım. <laughs> Yani bu da CSGO ile olacak bir şey değil. Kısacası YouTube viral videolara daha çok emek veriyor, daha çok ön plana çıkartıyor. Yani viral olduğu zaman video her yerde görüyorsunuz artık. İzleseniz de görüyorsunuz, izlemeseniz de görüyorsunuz. Facebook'ta <laughs> görüyorsunuz ya falan. Yani bunun yolu biraz daha böyle hani az ama öz, hani viral olma potansiyeli olan videolar üretmekten geçiyor. Yani Overwatch ben 1000 bölüm de çeksem, günde 24 tane Overwatch bölümü de atsam benim kanalım büyümez. Ama ben bir tane Overwatch'un nasıl yapıldığını inanamayacaksınız <laughs> diye video çeksem. <laughs> Mesela kanalım patlayabilir yani. <laughs> Şaka bir yana anlamışsınızdır demek istediğimi. Ben de şöyle düşünüyorum artık. Zaten YouTube'da gameplay öldü biliyorsunuz. Pinti Panda'yı biliyorsunuzdur. Tuna abi mesela yıllardır gameplay çeken insan.
Her oyunu alıyor, çekiyor falan filan. Gayet iyi de güzel üstünde yorum yapıyor, şey yapıyor. Oyun izlemesi de zevkli. Oyunların bitimini falan öğreniyorsunuz. Bu arada Overwatch'ı izliyorum. Yani adamın ne oldu ortaya çıktığı için çok şey yapmıyorum, dikkat etmiyorum. Görmüşsünüzdür ama video izlenmeleri çok aşamıyor ya da böyle yıllar yıllar artmıyor. Yani çünkü bunun sebebi gameplay'in YouTube'da ölmüş olması. İnsanlar daha çok böyle kısa da olsa bir tane video olsun ama ben güleyim, ben eğleneyim yani. İnsanlar bunu istiyor. Bu yaşadığımız çağla da alakalı. Mesela eskiden herkeste bilgisayar yoktu. Oyun yoktu. O zamanlar oyun videosu çekerdik. Mesela deli gibi izlenirdik. Minecraft çekerdim mesela, izlenirdim. Niye? Çünkü çocuk hani Minecraft bile oynayamıyor ya da Minecraft alamıyor. Ama şimdi herkes de Minecraft'tır, GTX'lerdir, işte CSGO'lar, o işte GTA 5'lerdir falan filan herkes de var yani. Hani maddi durumumuz iyi olmasa bile sonuçta GTA 5 hani alınıyor yani. İnsanlar alıyor ciddi anlamda, deli gibi para dönmeye başladı bu işin içinde. Eskiden kimse oyuna para mı verecek, saçmalama falan filan kafasındaydı. Kafasındaydı ama artık öyle değil. <laughs> Adam ne kadar iyi. Oğlum bu adam bir tane HS oranı ne? 88 ya. Vuramadığı da var ya, AWP'lidir. Her neyse işte demek istediğim gençler, gameplay öldü. Ben de şöyle istiyorum, hani kısa video çekeyim ama öz video çekeyim. Hani harbiden patlasın. Çünkü ciddi anlamda kendi emeğiyle bir video yapıp patlatabilecek bir insan varsa o da benim <laughs> falan demişim. Ha öyle değil tabii ama hani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim aklımda birkaç video fikri var. Başkasının yapamayacağını düşündüğüm. Hani bu şey değil böyle işte banyoya cips doldurup yıkanan adamları izleyip sanki kendin yapmışsın gibi YouTube'a yüklemek değil. Cidden içerik üretmek. Çünkü şöyle bir şey, ben büyüsem bile hani vicdanımı rahat etmediği içerikle büyümek istemem. O konuya da değineceğim. Ya neyse, kısacası benim kafamda planlar var. Cumartesi günü Ecem'le işte güzel bir video çekeceğiz bakalım. Baya yani video düşünce komik bir video. Yani o yüzden <laughs> güldüm, yanlış bir şey anlamadım. Güzel bir video. <laughs> Güzel bir video çekeceğiz. Onu yükleyeceğim cumartesi veya pazar. Ama cumartesi yüklerim büyük ihtimalle. Sanki hiç görmedim, bilmiyorsun adamı yeri. Volek yok ama sanki ya. Volek'ten emin değilim. Yükleyeceğim ondan. Neyse işte onu yükleyeceğim. Ondan sonra başka video planlarım var. Yani demek istediğim böyle güzel içerikler üretmek istiyorum artık. Hani kamera da aldım biliyorsunuz ve bu kamerayı kullanmak istiyorum. Ciddi anlamda. Mesela vlog çektim. Vlogu böyle açıp açıp izliyorum ya. Mutlu oluyorum. Hani diyorum ne güzel çekmişim. Bir şey üretmişim. Hani gerçekten yani basit de olsa hoşuma gidiyor. Çünkü kendim yaptım. Anlatabiliyor muyum? Artık hani CSGO Overwatch çekmek benim sadece büyümeme hiçbir katkısı olmamasının yanı sıra neredeyse şununla da alakalı. Eskiden Overwatch çekerken mesela cidden analiz ederdim her şeyi falan. Çünkü bilmiyordum. Şimdi mesela hemen anlıyorum. Ben anlatabiliyor muyum? Çünkü kaç bölüm Overwatch çektim. Kaç yüz kere Overwatch yaptım. Yani Hemen anlıyorum. O yüzden şeyim artık böyle. Beni zorlayan bir şey istiyorum. Bu zorlamıyor. Ben mesela bir videoya emek vermek istiyorum 4-5 saat ve o video cidden güzel olsun istiyorum. Hani böyle ya, cidden böyle. Ve yapabileceğimi düşünüyorum. Hani bir yerlere gelebileceğimi de düşünüyorum. Viral, viral videolar oluşturabileceğimi de düşünüyorum. Ve ciddi anlamda bu alanda yönelirsem hani 1 milyonun zor olmayacağını düşünüyorum. Ya böyle tabii ki de hani yani şunu garantisini vereyim. Çekeceğim videoları hani siz CSGO hastası olsanız bile, Overwatch hastası olsanız bile çekeceğim videoları daha çok beğeneceğinizden eminim. Söylediklerim, bu arada bu videoda söylediğim çoğu şeyde uyuşmayabiliriz fikir olarak. Bunu da yorum olarak gayet saygılı bir şekilde belirtebilirsiniz. Bu adamda o şey yok ayrıca. Volek yok. Belirtebilirsiniz. Öyle işte gençler. Yani ben bir şeyler üretmek istiyorum. Kaliteli içerik üretmek istiyorum. Aynı Orkun Işıtmak gibi. Orkun Işıtmak nasıl mesela cidden kaliteli içerik üretiyorsa ben de öyle üretmek istiyorum. Tabii gidip Tayvan'a gidip <laughs> bir yerde gidip akrep yemeyeceğim de. Her neyse, anlamışsınızdır demek istediğimi. Böyle istiyorum ve kanal buna göre şekillenecek zaman içerisinde. Tabii gameplay yani oyun oynamayı falan bırakmayacağım kanalda uzun bir süre. Hiç keseceğimi düşünmüyorum. Hani tabii ki de gelecek. Yani sonuçta okuldan geldikten sonra oturayım bir tane hani böyle bir saatim kalmış işte yok acı biber cezalı bilmem ne challenge çekemem yani tabii ki de. O yüzden gameplay <laughs> çekeceğim. Ama böyle şeyler, kaliteli içerikler üretmeye başlayacağım. Yani kısadan kısadan size diyeceğim, kaliteli içerikler üretmeye başlayacağım. Yani planlarımı söyledim zaten bir iki tane. Onun dışında böyle plan düşünüyoruz bakalım. Artık daha çok dahil olacağız YouTube'un şeyine böyle. Yani YouTube sonuçta bir gemi ve ayak uydurmak lazım. Nereye gidiyorsa biz de oraya gidiyoruz. Buna da ayak uydurmak lazım. Yapacak bir şey yok. Diyeceklerim bu kadar. Umarım siz de benim kadar heyecanlanırsınız. Çünkü ben düşündükçe heyecanlanıyorum. Bu arada nişan diyemiyorum. Nişan desteği. Bunlar yetersiz. Bu da böyle. Aynen. Nişan desteği. Tamam. Bu da böyle. Aynen gençler. Bu videoluk bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım fikirlerim sizin hoşunuza gitmiştir. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Peace.